Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, İskele'den, turizmin ikinci başkentinden herkese selamlar. Bugün on dokuz Mayıs. Öncelikle on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Hepimizin umarım iyi bir bayram geçiririz, iyi bir gün olur hepimiz için. Mutlu, neşeli, bol paralı, bol kazançlı bir gün olur. Tatil programı yapanlar için havadan bahsetmek istiyorum. Hava güzel, hafif rüzgarlı ama nemli bir hava var. Tatil programı yaparken bunu göz önünde bulundurun. Denize giren bir sürü insan var. Artık tatil mevsimi başladı. Tatil programınıza bence İskele bölgesinde alın. Özgeli, özellikle bize Grand Sapphire Resort Casino'yu bence ekleyin derim. Hızla gelişen bir bölge. Şu anda turizmin ikinci başkenti diyorum ama çok kısa sürede Girne'yi yakalayıp oraya geçeceğini tahmin ediyorum. Çünkü artan inşaatlar ve buraya gelen yatırımcılar yani burayı bayağı bir yükseğe taşıyacak gibi gözüküyor. Evet, herkese iyi bir gün olmasını diliyorum. Hoşça kalın.